Herkese merhabalar. Bu videomuzun ikincisi olacak. Geçen birinci bölümde işte bazı sorunlardan bahsetmiştik. Şimdi de bunun devamı olarak bizim karşılaştığımız sorunlarla ilgili tekrar konuşacağız. Şimdi işletme sermayeleri her yıl enflasyonla eridiğini, döviz kurlarına bağlı olarak da bizim girdilerimizde sürekli artış olduğunu, kabaca bu sene %30-40 civarında bir artışa tekabül ettiğini falan konuşmuştuk geçen videomuzda. Yani özet olarak söylersek burada kalmıştık. Şimdi buradan devam edecek olursak, örneğin Almanya'da çalışan bir fidelik düşünün ya da Hollanda'da diyelim. Daha doğru bir örnek Hollanda'da fideciler var. Şimdi burada diyelim 100 euro bir ciro yapıyor. 100 euroya da 100 birim işini o sezonki hallediyor diyelim. %10 da kazanç elde ediyor. Böylece o fidelik seneye tekrar o 100 euro ile aynı 100 birim işini tekrar devam edebiliyor. Ama Türkiye'de bu olay nasıl oluyor? Onu göstermek istiyorum size. Türkiye'de şöyle tutmak isterim. Türkiye'de ise yine 100 liraya diyelim, 100 TL'ye ciro yaptınız, %10 da kazanç elde ettiniz. Geçen sene 100 liraya yaptığınız bir işi bu sene maalesef bunu yapamıyorsunuz. %35 her şeye zam gelmiş oluyor. Büyük bir devalüasyon yaşanmış oluyor. Türkiye'de siz 135 liraya bunu yapmak durumunda kalıyorsunuz. Diyelim şurada 100 lirada 10 lira karınız var. Üstüne tekrar 25 lira daha koymak zorundasınız. 135 liraya işletme sermayenizi getirmeniz lazım. Demek ki cepten tekrar 25 bin lira, pardon 25 lira daha 100 lira da koymanız gerekiyor. Şimdi böyle olunca Türkiye'de işletmeler işte çok borçlu, işte bu işletmeler işte konkordato ilan ediyor vesaire denir. Diyelim bu sektörde 98'den bu yana çalışan bir kardeşiniz olarak, abiniz olarak benim hani sizlere yeni girmiş genç arkadaşlara daha çok anlatmak isterim. Yani bu işler nasıl oluyor diye baktığınız zaman, valla benim ömrüm fidecilikte hep Artan bu devalüasyonla artan işletme sermayesini karşılamakla geçti diyebilirim yani. Bu kazancınızı da koysanız burada gösterdiğim gibi yani sürekli üstüne yeniden bir işletme sermayesi bulup üstelik de bunu veresiye hiçbir teminat da doğru dürüst almadan dağıtmaya dayanıyor. Ve böyle olunca da tabii yıllar geçiyor. Sürekli sizin borcunuz artıyor. Çok enteresan gibi gelebilir bu. Ya bu kadar çalışıyorsun. Her zaman neden bizim borcumuz işletme olarak artıyor diye düşünebilirsiniz. Siz kendi özelinizde de buna bakabilirsiniz. Baktığınız zaman işletmelerin sürekli işletme ihtiyaçları artıyor. Sürekli de bu bankalardan karşılandığı için işletmelerin işletme sermayesi ihtiyacı doğuyor ve sürekli işletmelerin bu da borcunu arttırıyor. Yani burada tekrar göstermek isterim size bu net anlaşılması açısından. Yani bakıyorsunuz 10 lira kar etmişsiniz. Üstüne tekrar 25 lira daha koymak zorundasınız. 135 lira işletme sermayesi oluşturacaksınız. 25 lira her yıl bulacaksınız bu seviyede, bu şekilde bir devalüasyon olursa. Şimdi bu nasıl oluyor diyeceksiniz bir ülkede. Çok basit bir biçimde biliyorsunuz bizde enflasyon çoğu kere kurların artması, kurların artışıyla beraber bunun bizim girdilerimize yansıması ve bizim girdilerimize yansıyan bu şeyin de dolayısıyla işletme sermayesini ihtiyacını doğuruyor şirketlerde. Şirketler daha çok borçlanmak durumunda kalıyor. Sürekli buna yetişmekle uğraşıyor. Hatta şöyle diyebilirim, döviz borçlusu Türkiye'de şirketler var. Tabii ki onların durumları daha vahim. Yani dövizdeki bu müthiş artışlar onların yani sermaye ihtiyaçlarını çok ciddi anlamda yani arttırır. Kitaplara bakarsanız kitabi olarak tarımsal finansman diye Uludağ Üniversitesi'nde Hasan Vural, Profesör Hasan Vural abimiz şöyle göstereyim, bir tane kitap yazmış. Benim sektörde görebildiğim, hani bizim tarım camiasında yazılmış bir kitap. Tarımsal finansman. Şimdi bu abimize göre bu insan profesör ve üniversitede bu işle uğraşıyor. Demiş ki %20 civarında yabancı kaynak, %80 demiş işte öz kaynak kullanacaksınız.
Şöyle bir düşünüyorum, 98'den benim bir öz kaynağım olsa, diyelim ki bu işle hani bugüne geldiğiniz zaman o sürekli o öz kaynak eriyor zaten. Yani bu enflasyonla sürekli eriyor. Bu kitapların çoğu da bana göre Avrupa'da sıfır faiz olan ülkelere göre yazıldığını düşünüyorum. Şimdi şöyle toparlarsak, demek ki bir işletme yani temel olarak 3 kaynaktan işletme sermayesini sağlar. Bir tanesi kendi öz kaynaklarıdır. Bir tanesi tedarikçilerinden sağladığı diyelim kredidir. Üçüncüsü de bankalardan sağladığı kredidir. Şimdi doğru olanı Avrupa gibi bir ülkelerde 100 euronuz var. Demin gösterdiğim gibi devamlı o 100 euronuzla aynı işi her sene yapabilirsiniz kardeşim. Ne kadar güzel bir şey. Keşke Hollanda'da fidecilik yapıyor olsaydık. 100 euro sermaye ayırırsın ve 100 eurodan 10 lirada işte şey yaparsın bu işe, kazanç elde edersin. O kazanç da senin olur. Ne kadar güzel. Bizde bir de veresiye veriyorsanız zaten bu veresiyelerde bu iş eriyip gidiyor. Demek ki konuyu çok dağıtmadan söylersek öz kaynağınız olacak. Öz kaynağınız %80 oranında bu kitaba göre olacak. %20 dış kaynak kullanacaksınız bankalardan. Şimdi demek ki birincisi öz kaynak dedik. Tedarikçilerden sağlanan kaynaklar dedik işletme sermayesi olarak. Hani buna bir örnek vermem gerekirse torf ve vermikulit alıyoruz diyelim. Örneğin işte bu konuda torfçu, vermikulitçi arkadaşımız diyor ki 5 ay vadeli sana veririm. Ya da tohum alıyoruz, işte sana 6 ay vadeli veririm diyor. Diyelim ki kutu alıyoruz, 3 ay 4 ay vadeli veririm diyor. Demek ki bu kaynaklardan birisi bu. Sonra bu da bunun dışında üçüncü kaynakta bankalardan kredi olarak alıp kredi olarak bunu şey yapmak, karşılamak. Şimdi baktığımız zaman hakikaten bizim işimizi pratikleştirmesi açısından kendi kullandığımız girdilerimizi sağlayan tedarikçi firmaların bize bunu sağlaması fidecilik sektöründe En yani diyelim ki elverişli olanıdır diyebilirim. Fakat bir kısmı bu konuda kurnazlık yapıyor. İşte size açık olarak da söylüyorum, hani bunu hepimiz biliyoruz bu sektörün içinde. Rijk Zwaan ve Nunhems tutuyor. Bunu işte peşine zorluyor vade farkını aylık yükselterek. Halbuki aynı sektörde, tohum sektöründe örneğin Nunhems yanında, Rijk Zwaan yanında Syngenta var. Syngenta yaylada tohumu diyor ki örneğin kardeşim ben işte 6 ay vade yaparım örneğin. Bu adeli satarım. 6 ay sonra da işte bunun tohumun parası bu. Yani bu sene bu kavunda da Çıtırex'te gene aynı şekilde buna benzer bir yöntem uygulandı. Yani finansmanı açısından bu işin tedarikçilerin bu şekilde bize olumlu yaklaşmaları işimizi kolaylaştırır. Bugün biz fidecilik sektöründe pek çok işte 180 tane fideciyiz. Bize böyle bu finansmanı sağlaması konusunda bir Nunhems'i, Rijk Zwaan'ı hep beraber zorlamalıyız. Yani böyle bir kurnazlık olamaz. Yani tutup vade farkını astronomik hale getirip yani diyelim ki bizim Torf'ta 1.6'dan peşin mukayese ettiğin zaman 1.6'ya gelir Torf'ta. Ama bir insan çıkar da 3 isterse, bunun iki katını isterse bu peşine zorlamak için yapılmış bir böyle bir harekettir. O açıdan fideciler olarak bu tür şeylere, fırsatçı firmalara el birliğiyle hep beraber bir duruş sergileyebilmeliyiz. Yani bizim bir fide birliğimiz var. Birlik olarak yani bu tür arkadaş biliyorsunuz biz bu sektörde işletme sermaye ihtiyacı çok büyük. Cepten sürekli biz bu para koyarak bu işi ne zamana kadar sürdürebiliriz? Bu böyle olmuyor demek gerekiyor. Ha diyeceksiniz ki zaten sektörde bir vade uyumsuzluğu diye bir kavram, hani işletmecilikte vade uyumsuzluğu ya da muhasebede vade uyumsuzluğu diye bir kavramdan bahsedecek olursak zaten fideciler bunu yaşıyor. Yani biz diyelim ki 3 ay 4 ay kutuyu aldık, atıyorum 5 ay torfu aldık, işte bilemediğim 5-6 ay tohumu aldık. Ama bununla biz sınırlı, bizim işimiz bununla sınırlı kalmıyor.
Ne oluyor? Vadeler uzuyor. Uzayan vadeler artık bu artan kredi faizleriyle finanse edilemez durumda. Yani biz bunları vadeli dahi alsak, hani 6 ay, 5 ay, 6 ay, 3, 5, 6 diyelim, vadeli dahi alsak bunlar ondan sonra hemen ödemiyor ki müşteri. Gene vadeler devreye giriyor. Yine vadeler açılıyor. Şöyle bir tablo ortaya çıkıyor. Size şöyle bir tane şey hazırladım. Onu da göstereyim. Şöyle bir önce bir bakmanızı isterim. Bu şekilde. Hani burada ne anlatmaya çalışıyoruz? Diyelim ki aylık %2 banka faizi var. Şu an bankalarda durum bu. Ticari kredi faizi bu. Diyelim ki biz 100 liradan 2 lira kazanıyor olsak bir ay vade açtığımız zaman o 2 lira o vadede gider demek. Fideci 10 lira para kazanıyor olsun, %10 para kazanıyor olsun. Diyelim ki 5 ay vade açarsa 2 kere 5 10. O %10 kar gider demek. Demek ki tedarikçilerimizden bile sağlanıp bir fiyat yapılsa akabinde tekrar uzayan vadeler her ay üstünden %2 bizden yer ve dolayısıyla karımız her ay %2 azalır ve karımız sıfırlanır, sıfır hale gelir. Şimdi demek ki burada, yani bunun tekrar altını çizmek istiyorum. Belki bu yeterince anlaşılmıyor gibi görüyorum. Yani benim çevremde gördüğüm. Şimdi siz diyelim ki, tekrar örnek yapıyorum, tekrar altını çiziyorum. 100 lira ciro yaptığınızda 2 lira para kazanıyor olsanız, bu parayı da bankadan kullanıyor olsanız bir ayda 100 liranın 2 lira faizi olur zaten. O 2 lirayı bir ayda sizin karınız sıfır olur. %4 para kazanıyor olsanız 2 ayda %2'den aylık o karınız sıfır olur. Bu 6 iken işte 3 ayda ne bileyim bu şekilde 5 ayda %10 kazanç elde ettiğinizi farz edelim. Çoğu fideci arkadaşımız onu da kazandığımız şüpheli. Demek ki bu vade farkları Da bu paralar kaybolur gider. Yani bunun iyi anlaşılmasını isterim. Kar sıfır olunca da bu iş sürdürülemez hale gelir. İşletmeler daha borçlu hale gelir. İşletmeler çok sıkıntıya girer. Bu işin sürdürülemez dediğim nokta bu. Türkiye'de demek ki tekrar baştan özetlersek işletmeler çalıştıkça çalıştıkça daha niye borçlu hale geliyor? Ya bu adam bu kadar iş yapıyor, bu kadar şey yapıyor. Türkiye'de baktığınız zaman her işletme borçlu halde. KOBİ'lerin kullandığı kredilerin %6'sı batık. Türkiye bankacılık sektöründe %15 civarında kredilerin batık olduğu söylenir. Bu da kullandırdıkları kredi anlamında bakarsanız 500 milyar lira gibi çok büyük paralara tekabül ediyor. Bu da bankaların zaten sermayelerine denk gelen bir konu Türkiye'deki. Yani bankasıyla, işte işletmesiyle, her şeyiyle ülke olarak böyle durumdayız. Yani bir Hollandalı, İspanyol ya da İtalyan bir fideciyle aramızdaki durumu size yeterince izah etmeye çalıştım. Yani bu bankalardan kullanılan kaynağı işte bedava zannederek ucu açık, geçen bölümde uzun uzun konuştuk. Bu şekilde bir iş fide satışlarında sürdürülebilirliği tartışmalı demiştik. İşte tekrar bir vade uyumsuzluğu tabii ki oluyor. Tekrar bankalardan bu aradaki tedarikçinin süresi diyelim 5 ay. Bu 10 aya çıkarsa aradaki diğer 5 ayı biz kendi öz kaynaklarımızdan dahi karşılasak, öz kaynaklarımız bedava değildir. Bir ülkedeki enflasyon oranında öz kaynaklarımız da aynı ölçüde erir. Yani öz kaynaklarımızı koruyabilmek için de aynı bankalardaki gibi şey yapmak durumundayız. Yani başka çaremiz yok yani bu işlerde. Böyle ne yapacaksın? Bu işleri bu şekilde sürdürmeye çalışıyoruz. Gene denir ki mesela Özgür Demirtaş Hoca Geldi bize işte Barut Otel'de seminer verdi fidecilere. Orada aklımda kalan şeylerden birisi kendinizi hedge edin, hedge edin dedi. Yani kendinizi bir anlamda biz ithalatçı gibiyiz. Yani bizim girdilerimiz dövizle. Sonra bir malı dövizle ithal ettin. Sonra bu ithalatçı bunu çevirdi TL'ye ve TL olarak verdi ve vade açtı. Sonra tekrar bunu toplayıp TL olarak tekrar döviz alıp aynı malı ithal etmeye kalktığında ithalatçı şeyi alamaz. O yüzden ithalat işi yapan insanlar genelde kendini hedge eder. Bunu da iki yolla ederler iktisatta. Detaylara girmedi Özgür Hoca. Özgür Demirtaş, profesör bu adam Sabancı Üniversitesi'nde. Şimdi genelde vadeli opsiyon piyasalarında bir para yatırarak hedge edilebilir. Yani ben şu şu tarihlerde şu şu miktarda kuru işte şu paradan satın almak istiyorum diye. Şimdi Özgür Hoca'nın dediğini ben tutayım diye bir abiniz olarak hayat hikayemi de anlatayım aynı zamanda. Ben Özgür Hoca'nın bu şeyini tutayım diye gittim bankaya. Dedim ki ya işte ben örneğin 1 milyon dolar hedge etmek istiyorum. İşte her ay 100 bin 100 bin böyle yapacağım. Bunu dedim, bundan Özgür Hoca'yı dinledikten sonra işte bir iki yıl önce dedim bunun maliyeti bana ne olur? Hani dediler ki ya sen önden bir 500 bin lira para yatır bakalım dediler. Sonra biz sana bir kur verelim dediler. Bir kur verdiler. Verdikleri kurlar yüksek. Yani ben bir basit bir KOBİ olarak, bir işletmeci olarak hani kendimi korumak için hedge etmeye çalışıyorum. Karşımdaki banka daha cambaz. Hiç yaş yere yatmıyor. O da kendini korumak için yüksek önden bir para alıyor opsiyon işinde. Kurları yüksek veriyor falan filan. Ya dedik böyle olmayacak. Nasıl edelim? O zaman dedik ya bir başka yol ne olabilir? İşte ihracatta da yapıyorduk. Forward yapalım. O zaman forward için bir bize kur verin. Forward için daha makul kurlar verdiler. Yani biz günü geldiğinde 100 bin dolara mesela ayın 20'sinde diyelim, her ayın 20'sinde 100 bin doları şey yapacağız, yani satın alacağız belli bir kurdan. Böylece yüksek devalüasyona karşı kendimizi korumuş olacağız. Yani hedge etmek diyorlar buna iktisatta. Korumuş olacağız. Sonra baktık ki o kurlar da Yine yüksek. Yani banka sana öyle kendini koru abicim, istediğin şeyden ben sana kur vereyim diye bir şey yok. Ama ikisi arasında şu fark var tabii. Opsiyonda kur, o günkü kur hoşuna gitmezse pas geçiyorsun. Alım satım yapmıyorsun. Forward'da bir yol, bir kurlar biraz daha ucuz ama şey yapıyorsun yani mecbursun o kurdan o şeyi satın almaya, yani o doları. Tabii bu yönü de böyle oluyor. Yani diyelim ki bu sektörde 98 yılından beri çalışan bir insan olarak hani size niye anlatıyorum bunu? Kendi hikayemi bir nevi şey diyorum yani bu işte öz sermayemizi korumak için bir yol var mıdır dendiğinde işte size gösterilen yol da yani bir Hollanda olmadığımız için maalesef böyle oluyor. Yani orada sıfır faiz, sıfıra yakın gene kredi faiziyle çalıştığı zaman 100 liraya adam işini yapar, 10 lira da kazanır, 100 eurosu da durar, 10 lira kazancı da durar. Türkiye'de işletmeler çalıştıkça çalıştıkça borcu artar. O demin gösterdiğim gibi şurada tekrar gösterirsem şöyle gösterdiğim zaman şurada şu 10 liranın üstüne 25 lira koymak gerekiyor. Bu 135 liraya biz bu işi yapacağız bu sene. 25 lira gene koyacağız. Bir işletme her sene böyle para koyarsa bu işletme her yıl borçlu hale gelir. Demek ki buradaki %10 kazanç Türkiye'deki bu %10 kazanç sanal ama sermayeyi arttırmak, sürekli işletme sermayesini arttırmaksa reel bir konu olarak karşımızda duruyor işletme sahipleri olarak. İşletme sahipleri eğer bunu anlamazlarsa kafa duvara çarptığında hep beraber bu işin içindeyiz. Ondan sonra hani duvara çarpmadan ne yapalım diye bunlar üzerine bir kafa yorun. Hep beraber bunu ben demiş olmayayım. Hani bir farkındalık olsun diye bunu anlatmaya çalışıyorum. Önce bir insan bir işin farkına varmazsa yani bir çözüm yolu da yani üretemez. Yani bir farkındalık sizde yaratabilmişsem bir nebze ne mutlu.
Üçüncü videomuzda da biraz çözüm yolları üzerine konuşmak istiyorum. Bu açıdan bugünlük de bu kadar olsun. Hepiniz hoşça kalın.